Bu e, şampiyona üç gün sürecek. Cuma, cumartesi, pazar olarak beş yüz yirmiye yakın e, sporcu katılımı var. E, bununla e, yani e, bununla beraber e, dört ülkeden otuz sekiz sporcu. E, bu ülkelerde Bulgaristan, Yunanistan, Rusya ve Güney e, Kıbrıs olarak katılımlar var. İlk gün bin beş yüz metre e, serbest yüzüş ile başladı. E, sabah seansları ve akşam seansları olarak devam edecek. Cuma günü e, üç kırk beşte e, seremoni ile e, açılışı yapmış olacağız. Sabah yarışlarımız başlıyor ama seremoniyi e, üç kırk beşte başlatıyoruz. Havuzumuz e, olimpik, e, yirmi beşlik ve e, elli metrelik havuzumuz var ve çırpınma havuzumuz. E, Trakya bölgesinde, yani Avrupa bölgesinde ilklerden bir tanesi. E, federasyonumuz da Edirne'mize önem veriyor ve e, yıl içerisinde federasyon ve il yarışlarımız var. E, katılım e, çok oluyor. E, bununla beraber Edirne'nin turizm anlamında e, katkısı çok oluyor. Şu an itibariyle e, beş yüz yirmi kişi e, yanında gelen arkadaşlarıyla beraber, yani bine yakın şu an bir misafirimiz var Edirne'de. Onları ağırlıyoruz, konaklama yapıyorlar ve üç gün boyunca Edirne'yi de gezmiş oluyorlar, tanımış oluyorlar.